Bir şey sorabilir miyim Neriman Hanım?
Sor evladım. Ben de zaten sizin sorularınızı yanıtlamak için yirmi dört saat hazır ve nazırım. Buyur.
Benim velayetim sizde değil mi? Yani siz izin verirseniz her şeyi yapabilirim.
Her şey derken? Banka falan mı soyacaksın çocuğum?
Evleneceğim.
Ne?
Aa, Pelin misafir getirmiş galiba. Akrabaları mı çok benziyorlar?
Lal'in kimsesi yok ki.
Selam. Ya Feride Hanım izin almadan getirdim ama arkadaşlarım yaşadığım yeri görmek istediler. Sizin için bir sakıncası var mı?
Hayır, hiçbir sakıncası yok. Tabii ki gösterebilirsin. Hoş geldiniz kızlar.
Merhaba.
Hoş bulduk. Ay yalı gibi resmen ya. Çok enteresan.
Hepiniz ayrı ayrı odalarda kalıyorsunuz değil mi?
Yok canım, olur mu öyle şey? Biz kendi odamızda altı kişi kalıyoruz.
Altı kişi mi? Ay çok kıskandım vallahi ya. Ne güzel kız kıza takılıyorsunuzdur şimdi. Geceleri muhabbet gırla geçiyordur kesin. Ben de evde telefona bakmaktan şaşı olacağım.
Bakma sen de o kadar o zaman.
Ay siz de annem gibi lütfen kitap aç oku falan demeyin, okey?
Çay içer misiniz?
İçeriz, teşekkürler.
Siz ikram edin olur mu?
Hadi oturun bakalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.